Herkese merhaba, ben Şenol. <laughs> Ark Annunaki Ascended'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Uzun zamandır oyuna böyle sövmüyordum. Vallahi akıllara zarar. Ne lanet ettim belli değil. İlk başta tek sıra sütun, sonra iki sıra sütun, ondan sonra duvarlar falan filan derken bu abi tutulamıyor böyle ya. Yani buraya sokamadım Allah için. Şu haline sokamadım. Bu haliyle belki durulurdu ama bak şu duvarlar yokken sütunlar bu kadar olmasına rağmen bunların içinden geçti gitti. Adam. Yani o iş yemiyor buna. İşin komik kısmı herif atak da vermiyor. Yani etrafına sütun da dizebilirim de o şekilde durmuyor. O kadar durmuyor herif yani. Adam illa bir kıpır kıpır olacak. Kafayı yedirtir. Rex'leri falan öldürdüm. Şey, hoş bırakalım. Bir dakika dur. Kısmet belli mi? Yok hala 3 tane var. Onlar da ne gelmiş? 400 gelmiş. GZ hepsini öldürmüştüm bu arada. Bunlar taze. Bu da taze. Argent çok öldürmedim. Argent'ın peşine pek düşmedim. Şurada bir tane 460 var. De o da biraz, ne birazı, bayağı riskli yerde. En kötü onu deneyeceğim ya. Yani sağlam bir Argent, sağlam armor. Acaba bu ne yapar diye düşünüyorum. Oğlum herifi çağıra çağıra 100.000 yedim neredeyse. <laughs> Çağırmaya çalışırken yavaş yavaş. Iy. Bedes Fire değil mi? O herif benim peşime koşar. Biz başka şeyin peşine şu an koşalım. Bu olmayacak bu ya. Çok açık yani bu. Sokamadım abi herifi. Bayağı da genişlettim fark ettiyseniz. İlk başta 2 idi, 3, 4, 5. Vallahi balkonu salona kattım falan derken yardırdım. Neyse asıl sırf orayla uğraşmadım. İlk başta şu işte Rex Spino temizliği, spamlarını bekleme falan. O arada asıl tarlayla uğraştım. Abi ne kadar duvar şeyi var ya. Balta kazma felaket malzeme veriyor. Öyle böyle değil. Yağ lazım oldu. Aşağıda işte yağ mekanına bir tane taşı bir koydum 2200. Zaten 3 tane aldım. Neredeyse yağ sorunumuz bitti. Hoş. Ona rağmen yine tarlasını falan yaptım. Göstereceğim şimdi. Tarlayı büyük oranda hallettim diyebilirim. Tarlalar akıyor. Öncelikle savaşingoların hepsi bu şeyden. Maviden. Yani dur. Yalnız bunun plotu yorumlarda da yazıyordu zaten de. Şuna kadar getirdim. Bu hani şu renklilerden sonuncusu. Ondan sonra buna kayıyorsun zaten. Ascended Crop.
Buyurun abi. Angular Gel Kristal, Magic Kristal, Polimer, Elektronik, Oil. Tada, bitti. Tek crop'a geçiyorsun. Bir tane Ascended'dan. Yetti mi? Yetmedi. Teki de çat yanına iki artifact. 500 kristal. Her birine 1000 tane Magic Crystal Ascend. O biraz zaman alacak. No need water, no need electricity. Buna elektrik mi gerekiyormuş? No need water, no need fertilizer. Ha, buna elektrik gerekiyor. Buradan direkt bunu atlarız diyeceğim de bu arkadaş. Ya şu ankiler de gayet iyi iş yapıyor. Tam böyle bahsettiğim gibi yaptım. Neleri koydum derseniz yağımız var. Mushroom, flower, polimer, ne var? Cementing paste, elektronik, Black Pearl, bir posta aldım, içeride de var. Ve Angular Gel. Oha bana bu da neymiş? Çok Angular Gel verdi be. Aklımda da başka bir şey yok. Ya demir falan da aslında şey ettirebilirdim de. Yani şunları iptal edesim var ya. Bunları ne yapacağım abi? Bu kadar havucu falan bilmiyorum. Lazım olacak mı? Hiç sanmıyorum. Hoş arkadaşı öldürsek ne kadar lazım olduğuna bakacaktım işte. Ona göre hareket edecektim. Maalesef. Elden bu kadar geliyor. Yapacak bir şey yok. Bu buraya pırtlamış. Neyse gidelim şeyi alalım ya. Alabilirsek tabii, ondan da emin değilim ya. Alabiliriz diye tahmin ediyorum. Ceset ceset. Allah'ım hep ceset. Bir dakika ya. Yok narko değil de ne diye geçiyor Erol'lar? Anunnaki diye mi geçiyor yani? Şu şekilde baksam. Bunun için oha, her birine 50 tane Anunnaki narkotik nedir ya? Anunnaki metal arrow istiyor zaten şundan. Bu da hepsine Anunnaki pest, Anunnaki polimer, Anunnaki metal engel. Maşallah kardeşim maşallah. Bize metal gerekecek galiba ya. Artık burada yapıyorum şeyleri de bu arada. Semantik pestleri de. Lazım olur kardeşim, boş durma. Onu söyleyen vardı da yorumlarda. Doğru. Niye orada yapıyorum ne bileyim. <laughs> Elim oraya gidiyor yani. Bir şey olduğundan değil. Yeni yeni plana ihtiyacımız var. <laughs> Yine koyu verdim vallahi. <laughs> Bu ara ağzımı bozdum herhalde ya. Ama yani çok gerildim ya. Harbiden. Bayağı gerildim. Neyse arkadaş da rahmet eyleye. Allah rahmet eylesin. Oralar zaten tehlikeli. Çok da umutlu değildim ama yani gittiğim gibi kurtun yemesi de sövülesi bir durumdu. Sil abi sil. Ölü silmekten zaten içimiz dışımız.
Dur ya şöyle bir daha bir bak bakayım. 400, 100, 60. 60 ne abi? Ya bunun eğri yok ki ya. Sarco bakayım. Evet. İstemeye istemeye. 50 mi olur? Belki. Belki. 540. Ulan oralarda göreceli olarak temiz ha. Çok sağlam armorla bir şeyler yeriz biz bununla ha. Bir şeyler ama ne kadar şeyler emin değilim. Böyle bir şeyler. Ona bir bakalım. İkinci plan olsun. Tape yeri buldum da. Aslında dolaşmak için kullanabilirim. Hemen zırt diye ölmez en azından. Aa, Anki bakacaktım. Dire 1 bakacaktım. Doğru, pardon. Anki Boink. 200 misin? Abi şunu 450 yapar mısın canım güzel kardeşim? Şöyle sil bir daha. Ankilo. Var mı öyle bir şey? Yok. 1. Var mı öyle bir şey? Yok. Sarco var işte. 560'ı da var. 580'i de var. 500'ü de var. Hatta 582 tane var. 106, 112'ye 125, damage 119. Damage 120. Bokun lacivert ama burası biraz daha tehlikeli gibi ya. Bir bakayım ortama göre, ortama göre. Neyse bir ölümü de size göstereyim. Ne olacak ya? Bir tanesi mefta oldu zaten. Öbürü de büyük ihtimalle mefta alacak. Yapacak hiçbir şey yok buralarda. Yani zorluyorum abi şansım. Her yer abi, her yerdeler ya herifler, her yerdeler. Yani şey olma ihtimali yok. Boşta kalma şansları yok adamların. Bayılacağım lan bayılacağım. Her yerde illaki bir şeyler var. Everywhere, everywhere. <laughs> Ay, kafayı yedirtirler adama. Bu teknik olarak bunu hızlıca alabilirdim. Adam gibi gelseydim buraya. Etim yok değil mi benim? Evet. Lezzetli etim yerimde olsaydı çat sedaktif çat lezzetli et. Aldım. <laughs> Ben de iyice saçmalamaya başladım yani. Olay sırf kısmet işi de değil. Bir yerden sonra böyle iyice insan saçmalıyor. Yoksa bir tane sedaktif vereceksin, lezzetli eti vereceksin, çat çat nevaleyi toparlayacaksın. Senin olduğu gibi de geri geleceksin. Öldük mü? Hala ölmedik. Buyur kardeşim. Al sana nevale. Boink. Aslında dursa mıydı ya? İlk başta bir gidelim. İlk başta bir gidelim abi base'e. Geliyor değil mi? Öldük mü? Hop. Timsah geldiyse yaşadık. Gelmediyse öldü. Evet, geçmiş olsun. <laughs> İnanılır gibi değil. Gidelim ölelim biz de görelim ya.
Garanti öldü ya direkt. Oğlum ölemedi. <sighs> Böyle hayatım, yeni hayatım böyle. Sıradaki. <laughs> Arkayı açtım diye galiba arkadan vurabildi ha. Çevremizden ama rampa da var ki fark etmiyor ki. Rampadan atlardı içeri. İlla ki ölecektik yani. Ha, hızlı seri şunu yedirseydim adam çıktı gibi. Ben ışınlandığımda baktım ışınlanmadı, çat bununla çekseydim belki kurtarabilirdik. Mümkün, imkansız değildi tabii. Düşük ihtimal. Asıl bomba ne? Ben yine yanıma lezzetli et almadım. <sighs> Bu manyaklar da var ya. Bunlar lezzetli çıkar mı? Çıkıyor mu lan lezzetli? Çıktı, yeterli olur mu? Ona bir şey mi vurdu? Emin değilim. 560 da ver arkadaş. Boink boink. Ayıkmaz o ya. Tamam, teşekkürler canım. Artık lütfen rica ediyorum, sen benimle teleport olur musun? Benim evlerimiz gibi oldu. Benimle teleport olur musun? Arkadaşlığımız pekişsin. İçimden geldi. Yapmasam olmazdı. Gel böyle. Burası bir bronto doluyor. Sıkıştılar oğlum, sıkıştılar ya. Şurada 7 tane kaç taneydi? Çok bronto yani. Sıkıştılar, hareket edemiyorlar. Bir tane şu arkaya bile düştü. Şu daracık yere bronto girdi ya. Allah'ın delileri. Her yer bronto. Ucuzundan yapalım. Malzemeden yana da pek bir sıkıntı yaşayacağımızı sanmıyorum ama yine de belli de olmaz ya. Yani 137 bin şey deri ne? Var var, hepsi var. 352 armor. Çok da hayat kurtarır mı tartışılır. Ama şimdilik işimizi görür inşallah ya. Tahmin ediyorum bir miktar hız da gerekecek buna, değil mi? Allah'ım Sarco ya. Yine döndük dolaştık Sarko'ya bağladık ya. Hemen ölmesin ya. Zırt diye ölmesin ya. Bir kaçma şansımız olsun. Ah, bir bir gelir. Ağırlık boşver. Stamina. Al 30 kaost. Hadi bismillah. Bu arada teşekkürümüzü de edelim. YLCK'ya 5060 abi seviliyorsun, senden bir çözüm yolu istiyorum. Arkta engram puanım yetmiyor. Onu nasıl halledebilirim? Şimdiden teşekkürler. Ya en temiz yol abi. Şey ya. Oto engramda adı değil mi onun? Öyle olması lazım. Otomatik açıyor bütün engramları. En temiz o. Boş ver. Hiç yorma kendini. Teknik olarak level başına ayarlanabiliyor falan filan da. Kasmanın lüzumu yok.
Yalnız 700'de başladı bu arkadaş. Teknik olarak 700'de başlamadı. Bir miktar damage verdim galiba da. Merhaba ufaklık. Bütün aileni yedim. Armor'u sağlam 2K falan vursa aslında işimi kurtarır gibi ya. 30K health. Hani şunlarla falan kafa kafaya. Aa bir dakika, oraya da girilmiyordu değil mi? Orası tehlikeliydi en son. Aa, suya girince jeton düşüyor baba. Çim boyutu artı fog. Heh. Tamamdır. Buraya ben kemereyim şuradakileri de ufak bir level kasayım. Bakayım şeyler falan ne vuracak onu da bilmiyorum. Aa şunu almamıştım. Şunu da alalım. Alamamıştım daha doğrusu.
Possessing the appearance of a half duck, half dinosaur, Hesperornis is a medium-sized fish-eating bird, common in the rivers and lakes of the island.
Başlayacak konuşmaya. Neyse bu konuşmadan ben sizi kurtarayım. Kapatabiliyorsun tabii onu da. Ne kadar level geldi? Çükler. Olay dediğim yere geldi. Şimdi şöyle bir şey de denesek bu arkadaş fena vurmuyordu da öbürüne fena vurmuyordu. Bize bakalım ne vuracak. Armorumuz sağlam bizim. Tamam döndün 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 vur artık hadi. 200 vuruyor yine ya maşallah. Hoş yeterli ya. Bunlar da o kadar sıkıntı. Belki şey de olabilir. Sen normalsin değil mi? Gel kardeşim sen de gel. Poison olanlarda belki problem olabilir. Onun dışında genel olarak 30K health'e 200 200 140 level ama bu da öyle de bir şey var. Sağ tuş. Tutamadığı için bir boka yaramıyor tabii. Ama anca bunları keseriz tabii bundan. Tutup boss'a kafa atacak halimiz yok. <clears throat> Bunlardan bize bir şey gerekmiyor ya zaten. Ups. Lan dur dur şaka şaka dur. 320 fire. Yalnız tek tırstığım şu Frost'a gelirim oradan. Görürse gelir tabii ki. Büyük ihtimalle yani. Etrafına bir bakayım, bir tane daha sürpriz gelmesin. Bu arkadaşa Zavazingo'yu yedirdim değil mi ya? Sarp aynen yedirdim, tamamdır. En tepede dursun da. Fire bizi yer mi? Ben deniyorum bunu ya. Çok yakacak mı? Ne gittiğini de söylemiyor ki abi. Ya bir dur bir. Aa bir de yüksekte falan yakalarsak adam vuramadan şettiririz. Çok götürmedi be. Yok yok yok, sıkıntı yok. Belli oranda bir şeyler kesebilecek duruma geldim gibi gibi. Hala şeyi test edemedim yalnız ha. Vur abi bir tane daha. Yazmadı rakama, görüyor musunuz? Yo hala 205 vuruyor. Alev bunların vuruşunu da çoğaltıyor olması lazım ama ben mi yanlış biliyorum?
Ya abi Alev'in kendisi de çok bir şey götürmüyor ki yani. Alev'in çok bir esprisi yok o zaman ya. Biraz boş kaldı Alev. Orada bir tane Frost var, 132 kalp. Ama bu mantıkla onu da keseriz ki. Bize lazım olabilecek bir şeyin de çıkarttığı ettiği de yok ki. Abi ekstra mod düşünmüyorum. Yani şimdilik. İleride çok çok darlanırsak olabilir tabii de şu anlık yapılacak iş var yani. Bir şeyler yapabiliyorum. Hani belli bir noktaya gelirsin artık ilerleyemiyorsundur falan. Ama o tarz bir şey olacağını da sanmıyorum ya. Kısmetsizlik biraz da yani. Şey çıkmıyor. Tekrar bakayım bu arada. 4 olmuş Rex'imiz. Bir tane bile var mı? Ulan bir an 500 level Rex mi var dedim. Allah canını almaya ya. 450 üstü yok. Spino desem bir tane var zaten. Aynı terane. O da yok. Argent da yok. Bizde Tapejar şeyi var. Eğri var. Şurada boss var ama. Şurada boss var. Olabilirdi aslında o ya. Şunu kesmeyle uğraşsam mı? Pek artık levele de ihtiyacım yok. Hiç yok hatta. 480 level 137. Ama tam olarak ne yapıyor? O da slow veriyor bildiğim kadarıyla be. Bunda bir ekstra bir olay olmaması lazım da deneme amaçlı. Şettirelim bakalım. Gel bakalım buraya. Aslan parçası. Şöyle dönelim o zaman biz de. Sen de dönüyorsun, biz de dönelim. Tamam, vurdu. Frost'u verdi. Frost. Bu 300 vuruyor. Yine iyi vuruyorlar ha. Bu armor'a vallahi iyi vuruyorlar yani. Maşallah, normalde ne vuracaksın sen kardeşim? Oğlum adamı ürkütme ya. Burada iki tane şu anda Prime Alpha Trike var bu adada. Trike geldiği zaman Yusufluyorum yani. Dalmışım bir de böyle tıklamaya. Adanın biraz daha diğer tarafında. Ve müzik de çalıyor burada şu anda. Yani sudan herhalde. Adamı Yusuf Yusuf ettiriyor. Oha, bayağı slow veriyor lan harbiden. Peşine bir gideyim dedim, şöyle bir hızı deneyeyim dedim de. Maşallah yavaşlatıyormuş. Kardeşim kaçıyorsun mu? Ne yapıyorsun? Onu da anlamadım ki. Kaçar gibi yapıyor. Kaçma da kaçmıyor aslında. Pozisyon herhalde kendince şey ettiriyor. Şükür ya. Şuraya bak, yavaşlığa bak. Oha oğlum Frost'u yedin geçmiş olsun, kaçamazsın ha. Mümkünatı yok, kaçamazsın. Öyle bir şey yok yani.
O bizim şeydik. Aa bak boss dediğim de bu. Şurada gösteriyor tepçi. UT yerimiz de var. Doğru, ben onu hep unutuyorum ben onu ya. Hoş UT'yi de nasıl alacaksın abi? Allah bilir olsa bile nerededir? Ki yok. Yani öyle de bir şey ki yani o arkadaşları da alamıyorsun abi. Çok berbat yerde. O ne lan? Basit kuyruk sallıyor. Ya manyak burada. Tipe bak ya. Suya ayağını soksan kıpter götürür vallahi, hiç acımaz. Şunları falan çoğaltabiliyor muyuz acaba, merak ediyorum ya. O çoğaltma işine. Ona da çok koşmayayım dedim ya. Ben abi yeriz bunları. Lazım olan şeyleri çoğaltma olabilir mi acaba? Çünkü bayağı bir tokenlardan isteyecek herhalde ya. Alpha token, Prime token, Badass token. Allah bilir kaçar tane isteyecek. Manyak gibi ister. Ya sürekli olarak bir öncekinde de vardı. Bunda da var. Abi Karno Adası'nı açtım işte daha. Gittim açtım ben onu ya. Sürekli bir Karno Adası'nı açma muhabbeti var da. Dire Bear'a da bakıyorum. Eğerlerime bakıyorum tekrar tekrar. Biraz daha drop dolaşmam lazım ya. UT'ye baktım. Yok. Dire Bear baktım yok. Iguanodon falan gerek yok. Sarco aldık zaten. Tankle şu an yok. Ankilo yok. Megalosaurus bakmadım ya. Megalo. Karıştırıyorum onun yazılmışını. Hep Megalo şu. Megalosaurus. İkisiydi o ya. Uyuyan mıydı o? Geyik, geyik. Megalosaurus geyik olan ya. Allah'ım ya Rabbim. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Vallahi karıştırıyoruz. Çok nadir almıştım var ki. Normalde saman için getirdiler onu. Erkeğin o da. Çok çok nadir. Bura bir de çok karanlık kalıyor değil mi ya? Videoda da. Bir sorayım da. Ne? Buraya da bir jeneratör fena olmaz. Oranın jeneratörü burayı kapsamıyor. Şimdi komiği fazla fazla jeneratörüm de var lootlardan. Normal jeneratör var değil mi? Aynen. Benzin desen zaten çok da yokmuş ama istediğim kadar yapabilirim. Şu yapar değil mi benzin ya? Sanılımca yapar. Yapıyor. 100-100 yapıyor hem de abi. 100-100. 1520, 1400. 120 bundan alıyor. 100. 100 deri 120 bundan mı alıyor? O biraz saçma olmadı mı hocam? Ya az daha azalması gerekmiyor mu? Neyse yap ya. Var zaten fazla fazla. Bayağı da azalmış. Ben buna bayağı koymuştum ya. Doğrudur. Şu lambalardan yapayım diyorum ben de ya. Lamp post.
Hangisi oluyor? Omnidirectional. Directional bu olan değil mi? Aynen, lampostları karıştırmıyorum. Şundan lazım bize. Ne diyeyim, 4 tane. Fazlasıyla yeter herhalde oraya ya. Aslında şu da olabilir ya. Onu kadar aydınlatır mı acaba? Duvarlara. Deneyelim. Elimize mi yapışır? Dörtlü malzeme var değil mi? Yap abi 4 tane de bundan. Aa, bahçe şeyi mi vardı ya şunun? Ya ne malzeme istiyor abi? Yap hepsinden 4 tane. <laughs> Ortaya karışık yapalım. Dekor şettiririz. Aha, eline jeneratör aldığın gibi burayı gösteriyor. Yani buraya koysak acaba power generator in area 1/3 mü? O kadar mı koyabiliyoruz? Öyle bir şey mi oluyor? Belki de, ne bileyim. Öncelikle şu ne kadar aydınlatıyor ona bakacağım. Abi sizin çok bir numaranız yok ya. Yani olsaydı ne güzeldi de işte yok. Onun için dışarıdakiler kalsın. Sesini de kapattım sözde ama kapanmıyor. Özellik olarak ses kapatılabiliyor. Yani ne illa yere mi koyacağız bunu? Duvara koyulmuyor mu bu? Duvara koyuluyormuş gibi halim vardı ama. Dur bir dakika ya. Şey mi vardı acaba? Ben mi görmedim? Yo. Farklı modeli yok. Şunun galiba farklı modeli var. Aynen. Bak R. Ama işte bu da o kadar aydınlatır mı? Böyle birkaç tane koyalım da. Ona göre bakarız. Oha. İyiymiş lan. Bayağı da aydınlatıyor bu be. Başka modeli ne var? Şöyle bir modeli var. Bu da mı duvara? Aynen. Şuraya bir tane koysak. Sondan iki değil mi? Aynen. Şuraya bir tane koysak. Aynı derecede aydınlatıyor mu diyecektim. Ayarı var mı? Access inventory ayar. Intensity. Çok olur ya. Çok değil mi olur? Kör oldum. Göremiyorum. Bak bilmiyorum videoda ne kadar anlaşılıyor. Bunda bir fark var. Allah'ım bunun da mı zaman ayarı var? <laughs> Bunun ne sesi var be? Manyağa bak. Vallahi yeterince aydınlattı bence ama. Şunun aydınlatması da güzel ya. Tatlı aydınlatıyor abi.
Ah. Yani direkt alanı aydınlatıyor öyle. Seni de kör etmiyor. Bak diğerleri gibi rahatsız etmiyor. Işığı benim hoşuma gitti onun. Mesela şöyle bir tane koyup şöyle bir tane koyarsak yeterince aydınlandı be. İyidir. Zaten tarlada yaşıyorum. Base'e doğru gittiğim ettiğim yok. Base dediğin şeyin zaten üstü ahır göt korkusundan. Alelacele yaptığımız çok daha farklı şeyler yapacaktık sözde oraya da. Olmadı. Ha, bunlar yere de koyuluyor. Direkt yere de şettirebiliyorsun. Onun için öyle bir kutusu var onun. Anladım. Esprisini anladım. Yıp yıp yıp. Tamam, şimdi jeton düştü. Okey. Ben doydum ya. Vallahi. Yayında da oynuyoruz artık bu ara. Hoş siz bunu izlediğinizde bitmiş olabilir. Çünkü en son yeni Astrios 15 dolarlık haritanın gamasını, betasını, bosslarını kestik. Alfasını keseceğiz. Artık bunu izlediğinizde kesmiş olur muyuz? Veyahut da bunu izlediğinizin akşamı mı keseriz? Orası da bitiyor yani. En azından orası bitince <laughs> burada belki o kadar darlanmam. Çünkü orada ayrı uğraşıyor, burada ayrı uğraşıyor. Hoş orada bir şey uğraştırmıyor. Burası uğraştırıyor abi burası. Deli gibi uğraştırıyor. Boss'u var ya. Abi abartmıyorum. Bir saatten fazla süre oraya sokmaya çalıştım. Girmiyor yani. Giriyor, içinden çıkıyor falan. Hayvanları öldürüyorum. Yenileri düzgün çıkmıyor. Farkındayım. Levelleri yüksek çıksın diye mod. Eyvallah onu söylediniz işte. Zaten bugün sırf 3 tane crash yedim. O 4 saatte mi? Saat başı bir crash'ım var. Ama kaşınıyorum yani bir yerden. Çünkü hayvanları falan beklerken alt tab yapıyorum. Yanında anime açıyorum falan. Ondan oluyor. Bu arkadaş da belli oranda koruma sağlayabiliriz ama çok fazla değil. Gönül isterdi Rex eğri olsun ki Rex arıyorum ama yani. Şu anda ben mesela Rex bulsam 600 level, bunun kadar dayanıklı değil o. Spino. Argent bile olur ya. En azından kaçma şansım var ya onda. Vur kaç, vur kaç, vur kaç. Yakalandığın zaman armorun dayanır falan. Durumu kurtarırız. Hala burada değil mi yeri? Yok diye. Ha, yok burada aynı. Çok da malzeme istiyor ama yani. Kitin keratin artık. Artık diyorum da. Hala burada basıyoruz değil mi? Tamam da yine de var ya. Artık semantik paste basmama da gerek yok. Semantik paste üretiyorum. Yani <laughs> bir ilerleme sağlıyoruz ama biraz daha yavaş. Beklediğimden yavaş sağlıyoruz. Öyle diyebilirim yani. Neyse efendim. Bu bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben de lütfen beğendiğime basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.